Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Milli Muharip Uçağı ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından milli ve yerli imkanlarla geliştirilen uçuşu birkaç kez ertelenen Milli Muharip Uçak Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştirdiği ve başarılı bir şekilde iniş yaptığı kaydedildi. Kaan'ın uçuşuna ilişkin ilk video görüntüleri paylaşılırken, bugünün Türk havacılık tarihi için bir dönüm noktası olduğu belirtildi. Türkiye özellikle A B D tarafından ortak üretim olan F otuz beş savaş uçaklarının satışını iptal etmesi sonrası Milli Muharip Uçak projesine ağırlık vermişti. Binlerce mühendisin gece gündüz çalışarak geliştirdiği Türkiye'nin ilk milli ve yerli savaş uçağı Kaan'ın ilk uçuşu büyük sevinç oluşturdu. Türkiye'nin ilk milli ve yerli savaş uçağı Kaan'ın ilk parçasının üretildiği iki bin yirmi bir yılında bazı gazeteler kalorifer peteği diyerek dalga geçmişti. Sosyal medya kullanıcıları o gazetelere atıfta bulunarak kalorifer peteği uçtu diyerek tepkilerini dile getirdi. Kaan'ın ilk uçuşunu Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesisleri yanındaki Mürted Hava Üssü'nden gerçekleştirdiği kaydedildi.